Merhabalar herkese. Şimdi bu tatlı dostumuzla beraber kampa gidiyoruz. Size onu göstereyim. Vega. Evet, saat şu anda üç buçuk. Sabah gün doğumunda kamp yerinde olmayı planlıyoruz. Ufak bir mola verdik. Umarım fotoğraflarda görüldüğü kadar güzel bir yerle karşılaşırız. Bakacağız, göreceğiz hep beraber. Çadırlarımızı kurabileceğimiz ancak böyle bir yer bulabildik. Ama gölün dibindeyiz. Bakın burada bir yaramaz var. Buradaki yaramaz patilerini çok kirletti. Kahvaltı hazırlayacağız. Şöyle bir ortamımız var. Çayımızı demleyeceğiz. Kahvaltımızı hazırlayacağız. Sonra manzaranın tadını çıkartacağız. Evet Emre abi, nasıl buldun burayı?
Süper. Ama niye bu kadar kalabalık hala anlamış değilim.
Karagöl'den sonra.
Niye bu kadar kalabalık ve soğuk?
Beni Banu Alkan gibi çek İsmail. <laughs>
Valla şu an çekiyorum. Bunu da aynen editlemeden koyacağım böyle.
Ya.
Bebeğim al.
Banu Alkan'ı etiketlersin.
Ay.
Buraya çok büyük umutlarla gelmiştim açıkçası. Dürüst olmak gerekirse alabalık olduğuna inanıyordum gelirken ve yaklaşık üç saat yolculuk yaptık İstanbul'dan buraya. Yalnız hüsran, çünkü buraya İsrail sazanı bırakmışlar. İsrail sazanı da bildiğiniz gibi istilacı bir tür ve bulunduğu sudaki diğer bütün balıkları yok ediyor. O yüzden ben de şu anda e, alabalık ümitlerimi tamamen bitirdim ve deli gibi İsrail sazanı tutuyorum şu anda. Bunların e, kökünü kurutmak gerekiyor çünkü zararlı ve istilacı bir tür.
Yeni testeren.
Hayırlı olsun hepimize.
Hayırlı olsun. Evet, ne olarak geçiyor bu model?
Bushcraft testere olarak geçiyor. Direkt el yapımı. Ay. Kurulumu da rahat. Asıl gerdirmeyi yapıyoruz. Önemli olan şu kıl testerenin şu, şu şekilde esnememesi. Biz buradan gerdirdikçe bu iki yan kendini açıyor ve burayı da geriyor.
Sağlam bir testere oluşturuyor değil mi?
Evet. Esnerse Allah güven korusun, hani can güvenliği için, çünkü kaçma yapar. Kendimize zarar verebiliriz. Yani, yani testerede zarar vermekten ziyade
Evet, en güzel özelliği de az yer kaplaması.
hmm, mükemmel. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde oynamıyor. Daha bir, bir tur daha da atabiliriz. Ha, yok, atmayalım. Direkt zaten ben tamamım diyor.
Evet.
Evet. Şimdi şuradaki düşmüş ağaçları gözümüze kestirdik. Hangisinden başlayalım? Şu kalından başlayalım, hem testereyi denemiş oluruz.
Aynen. Aynen öyle.
Ay ay. Hiç baskı yapmıyorum şu anda. Sadece ileri ve geri yapıyorum. Olabildiğince düz tutmaya çalışıyorum. Evet.
Müthiş.
Şöyle jilet gibi alıyor.
Evet, hadi biraz çalışalım.
Sadece yangın söndürme göleti olarak kullanılabilecek İsrail sazanı dışında hiçbir balık olmayan saçma sapan bir yer. Yani buraya gelirken harcadığımız vakte, yakıta, hepsine yazık. Üstelik gece çok fazla gürültü vardı. Ee, dediğim gibi çok kalabalık bir yer. Çok gürültü vardı. Çok rahatsız olduk. Uzun süre e, Burçin'le Emre uyuyamadılar. Son bir defa şöyle manzarayı göstereyim size. Yani gelmenize değecek bir yer değil arkadaşlar. Öyle kafa dinleyemezsiniz. Gürültü, patırtı, kendini bilmez birçok insanın sürekli geldiği yer. Böyle çok gömdüm burayı ama hani gerçekten öyle kafa dinlemeyi düşünüyorsanız gelmeyin. Ama ben arkadaşlarla eğleneceğim, öyle kamp yapalım, gençlik meşlik falan diyorsanız eyvallah. O zaman hani bir müddet sizi idare edebilir. Çadır kurabileceğiniz çok fazla alan yok. O yüzden insanlar hep iç içe. Evet, burası Bozcaarmut Göleti. Bozcaarmut Bilecik'e bağlı bir yangın söndürme göleti. Daha da öteye geçemeyecek bir yer. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.